Baba bu adam kim be, seni tanıdığını söylüyor. Geldi kapıya dan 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 alacaktı gibi. De böyle tipli. Ben diye askerlik arkadaşıyım diyor babanın diyor. Hüseyin Fikret amcamlar falan da tanıyor bak.
Kim o be? Ben tanımıyorum. Nereden askerlik arkadaşımış? Amına kodumu. Ver yüz lira iki yüz lira gitsin. Dilenci bir görmüyor musun?
Dedim ona ben aga babam tanımıyorum seni diye almayacağım içeri. İçeri girmeye çalışıyor zorla yerlere vurduk kendini, hava da soğuk. Yağmur da başladı, acıdım çok aldım koydum önüne çorba yemek bir şeyler yesin bari.
Gönder onu gitsin amına kodumu. Alıştırma onları buralara böyle şeylere amına kodumu. Doyur karnını sıksın amına gitsin. Kaç yaşına geldin aklın yok mu senin? Her kapıya geleni içeri al alıyorsun ya. Görmüyor musun amına kodumu soysuzunu? Yesin yemeğini gönder amına kodum gitsin buradan.
Ne bileyim be acıdım çok açım diyor yerden yere vuruyor kendini. Yesin yemeğini de gider.
Ne oldu gönderdin mi adamı? Gönder gitsin amına koyayım alıştırma şunları ya.
Yemekten sonra ağırlık çökmüş uyuyakaldı burada be. Uyansın da göndereyim şunu, uyandırmayayım yazık günah.
Ben adamı gönder diyorum amına koyayım. Sen yemek yedirip evde yatırıyorsun adamı. Onun ecdadının amına geliyorum ben şimdi geliyorum. Bak şimdi geleyim ben senin de ne yapacağım onu da.